Merhaba arkadaşlar, bugün e, şey yapıyoruz. Ejderhanı yok. Ne karılmış ne karılmamış. Yok be. Bunun nasıl yapıldığını size de öğreteyim. Ejderha isterseniz. Buraya Small Ender Dragon yazıyorsunuz. Şöyle göstereyim büyütüp. Gördünüz. Bunu yazmanız gerek var. Video durdurabilirseniz siz de hemen durdurun. Size durdurmak için biraz zaman veriyorum. Kesin durdurmanızı anlıyorum. Hemen <clears throat> bunu redstone gerekli redstone işte gerekiyor. Şuraya bir şey yazıyor. Yazıyor. Şunu yapıyorsunuz. Her zaman her zaman etkin yapmıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Bu zaten ve, ve bunu böyle yarı yapıyorsunuz ve bunu koşul yazıyorsunuz, yapıyorsunuz. Siz de yapıldığı gibi böyle bakın. İyi, güzel. Bakın bakın. Bakın. Sonra burada bir sürü veriyor. Mesela biz bunu yedi yaptığımızda yeniler çok veriyor. Bunu yapmayın sakın. Oyunu vallahi kastırıyor, vallahi diyorum. Hemen göstereyim. Oyunu kastırıyor. Ah! Kastırıyor bir de. Vay, kasıyor. Kapat. Kapat. O kasıyor gördünüz. Bir tane daha komut göstereceğim size. Bu sistem belki çalışabilir. Ben bunu az önce denemiştim, olmadı. Valla aslında olur mu ben de bilmiyorum ama olmadı. Şöyle bir şey. Oyunu kasıyor. Şu işte, şunu yazmanız gerekiyor. Bunu. Ve sonra çıkıyorsunuz. Yani çıkıyorsunuz. Sonra böyle bunun üstüne böyle kafalar koyuyorduk.
Böyle. Buraya da böyle koyuyorduk. Belki siz de tavşan, belki beta, o yüzden kapatmışlar bu, bu komutu galiba. Şöyle bir şey. Sonra düğme koyuyorsunuz ve burada farklı bir video oluyor anladığınız gibi. Gördünüz, bu normal video. Ne olmadı lan? Uçamıyorum niye? Ha, normal video. Böyle. Bir tane ejderha. Wither versus ejderha nasıl var? Çok iyi mi? Wither versus ejderha. Ejderha da koyuyorum. Lan düğme kırıldı ya. Ejderha. Bakalım bakalım. Ne olacak ki? Ejderha da kaçıp gidiyor ya. Şş, şunu merak ettim arkadaşlar. Şu komutu merak ettim. Bakın şu şu komut. Şurada komut oluyor mu? Oluyor lan. Taşıyor. Koyuyorum ve pat ve brrr. Oyun kasıyor arkadaşlar. iki yüz bin defa iki yüz bin de tane şey yapsak ne olur? L. Bunu da yenile yapsak ne olur? Oyun çok kasabilir.
Bunlar, bunlar dünyanın en güçlü yaratıkları söyleyeyim arkadaşlar. Wither iki yüz. Ve sonra Dragon üç yüz. Uf. Öyle le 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 le. Ne oluyor ya? Abi, oyun çok kasıyor valla. Ben burada çok kolay dönüştüreyim. Normal yapıyorum. Çok kolay dönüştürdüm valla. Of. Bütün yaratıklar gitti. Küçük yaratık. Ve de X P nasıl kazanılıyor onu gösterecektim. Onu söyleyeyim. Bunu da gösterecektim ama o biraz zor. Yapmak biraz zor. Göstereyim size. Bu da kolay bence bakın. O muydu neydi? Böyleydi. Ve yine yapıyordum. Oluyordu, S P veriyordu. Ama şu an niye vermiyor? Ha, veriyor, gördünüz. Hadi ekin yaptı veriyor. Gördünüz. S P masası. Woohoo, S P masası. Bu arada videoları uzun zamandır çekmedim. Çekmedim bu arada uzun zamandır video. Söyleyeyim. Çünkü okul vardı. yedi gündür okul vardı ya. Bugün ben hasta olduğum için. Bugün aslında arkadaşlar okul vardı. Son gün. Son tatildi.
Ama ben de istemeden gittim gittim gittim. İstemeden gittim ve hasta olduğum için gitmiyorum arkadaşlar. Siz gidiyorsunuz galiba, biliyorum. Deriz. Of. on dört S P, on beş. Şuraya sürekli S P çıkıyor. Çok zor. İçinden sürekli çıkıyor. Bu arada arkadaşlar <clears throat> şey ha, bilgisayarda oynamıyorum çünkü bilgisayardan, laptop'tan değil ama büyük bilgisayardan, yani bilgisayar. Anladığınız gibi. Şu bilgisayar işte gösteriyor size. Bakalım. Video kesip geliyorum şu bilgisayar.